Şu an çok garip bir projeyle beraberiz. Diğer projelerden yine farklı bir proje üretelim dedim ve hani yeni bir şeyler üretmek adına böyle bir şey düşündüm. Şimdi projemiz robotların bir simülasyona hapsedildiğini düşünün. Hani daha çok size şöyle söyleyeyim. Eğer ki bir oyun, örneğin GTA 5 diyelim, karakteri biz yönlendirmeseydik ve bu karakter hani otomatik olarak yönlenseydi, o zaman 10-20 yıl sonra oyun içi ne olurdu yani? Düşün, bu kendi yönlendiriliyor. 10 yıl sonra bilgisayarın başına geçtiğiniz zaman oyunda sizce neler olurdu? Veya yapay zeka hani ilerletip oyun dışına çıkabilir miydi? Ben böyle bir proje düşündüm ve yapay zekaya birazcık da bilgisayar dışına çıkma imkanı verdim. Şimdi size projeyi göstereyim. Projemizde XOR'lar var ve bu XOR'lar devamlı bir döngü içindeler. Uyuyorlar, uyanıyorlar, işe gidiyorlar, ağaç topluyorlar, ağaçlardan odun yapıyorlar, odunları satıp komut alıyorlar. Bu komut ne? Bizim komut dosyasına yazdığımız komutlardan ama rastgele komutlar. Yani 6, 7, 4, 5, 3 haneli rastgele kelime veriyor. Örneğin A, C, D, D, E, C gibi kelimeler veriyor. Bu kelimeleri deniyorlar. Örneğin 100 oduna bir komut falan ve bu komutlar tutabiliyor. Tuttuğu zaman örneğin gidiyor RM eksi RF yapabiliyor. Yaparsa sistem gidiyor yani. Bir robot sistemi silmiş oluyor. Hani ben de bunu denemek için böyle bir proje kodladım. Ama şu an temel seviye ve ben bunu ilerletmeyi şu an gerçekten düşünmüyorum. Neden derseniz, çünkü pek de 3 ay önce benim için de güzel ve heyecan verici bir projeydi. Ama nedense şu an pek de bir heyecan verici özelliği kalmadı. Hani bayağı bir hata alma falan, bir de kod bilgimin buna yani dışına çıkarma, hani bilgisayar dışına çıkarmasını tamamladım. Devamlı yeni kodlar satın alıyorlar, deniyorlar. Hatta yeni dosya oluşturuyorlar falan. Ama bilemiyorum, nedense pek içime sinmedi. 100 satır bir kod yazdım. Şu an demo hali bence güzel oldu. Videoda hani her şeyi anlattım. Videoda görebilirsiniz mesela. Komutu deniyor, olmuyor, sonra baştan başlıyor. Neden ağaç artmıyor, nüfus artmıyor derseniz, nüfus da ağacın artıyordu ama ben bir kodda küçük bir değişiklik yaptım. O yüzden dünya devamlı sıfırlanıyor. O küçük bir değişiklik olduğu için onu umursamayın. Hani Hata yokmuş gibi. Yoksa ben projeye eğer devam etsem sizin önünüze hatasız bir şekilde sunardım. Pek de devam edesim yok ama size yine de hani neler oluyor bitiyor diye göstereyim dedim. Sizce nasıl bir proje diye bir de belgesel niteliğinde bir şey hazırlamak istedim. İyi günler dilerim.